Vay vay vay. Arkadaşlar şunlara bakın ve hepsinin alımını gösterdim yani bir de. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World'de elmas ev yapacağız. Hazırsanız o zaman bir de geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şimdi hangi eve elmas ev yapayım? Biliyorsunuz biz bu eve başlamıştık. Üst katı zaten küçük adamların yeri. Ee, o yüzden arkadaşlar biz de alt kata elmas yeri yapıyoruz. Bu ev full onlara ayrıldı yani, çok iyi. <laughs> Şimdi e, full böyle altınlarla, elmaslarla falan kaplayacağım. Hmm. Çok güzel. Burada da daha başka bir seri olabilir mesela. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi boyamakla başlayalım. Boyayalım ilk önce. Aa, bu yeni gelmiş. Hmm. Çimen. Pembe çimen. Neyse. Bu güzelmiş, beğendim. Şuna bakalım bir de. Yok, bu şey duruyor. Şu çok iyi duruyor ya. Onu bayağı iyi. Evet, nerede ki o? Ay şu şu. Of, çok iyi durmuyor mu? Cidden şeymiş gibi, mermermiş gibi. Çok güzel duruyor. Her yeri böyle olsun. Duvarlarda e, sağ... Oha, bir dakika. Duvarlarda sabit. <gasps> Çok güzel şeyler gelmiş. Bunları burada kullanmayı kullanmayalım, evet. O çok güzel, şaka gibi. Her yere de bir kurbağa bu kalemin güncellemesi falan geldi bu aralar nedense. Hmm, şu bu olur ya, evet. Çok fazla sade olmadı inşallah. Ha. Tam başka bir şey yoktu herhalde zaten. Şu var. Bu olsun. Bir yerde daha bu olsun. Burada da bu olsun. Hı. Tamam, artık yerleştirmeye başlayalım. Şimdi e, elmasları yerleştireceğimiz rafı belirleyelim. Bu tarz bir yer olabilir mesela. Da böyle bir yer olsun. Bununla çok iyi bir hikaye yapılabilir aslında ama e, değişik olur ya. Bir dakika. Nasıl yapalım? Hmm. Bakın bu çok iyi şu an. Halı olsun mu? Ha, bir de küçük bir dolap falan olabilir. Çok güzel halılar gelmiş. Gerçekten. Evet. Küçük bir dolap koyuyorum. Hmm. Şu olabilir. Özel serilerimizden, özel koleksiyonlarımızdan falan der. Şuraya küçük bir tane ekle. Başka bir yere ekleyelim hemen.
Buraya ekleyelim. Bir de şöylemesine bir şey ekle. Halı ne alaka? Aa, oradaki halıyı at, gel, aldım çöpe attım. Bunlar özel seri tarzında bir şey olabilir. Bir dakika şuraya koyayım. Hı. Bunlar burada. Hı. Hı. Oldu. Şimdi bir de e, şöyle bir şey ekleyelim. Buraya da elmas koyarız. Çok iyi oldu bu arada. Hı. Evet, güzel oldu. Şimdi yerleştireceğiz buralara. İlk bir bunları bir yerleştirelim de sonra devam ederiz. Üf, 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 havaya bak ya sen. Evet, şimdi bu özel bir elmas olduğu için hemen ilk öncelikle bunu koyuyorum. Bunu hatta bayağı şey koyalım da. Şuraya, evet, çok iyi durmuyor mu? Burada böyle taşlar olsun. Bu mesela, of, bu çok iyi ya. Bu da bayağı iyi. Bu da ödül tarzı. Burada yine elmas belli oluyor zaten. Hı. Çok güzel. Çok güzel görünüyor, şaka mı? Bunun elmasla bir alakası yok ama ruh çağırma şeyi gibi. Ay yo, var aslında. Bu karga da camın kenarında duruyor. Şurada durabilir. Bu kargayı alıp da kurutmuşlar gibi sanki. Şurada olsun. Çok mantıklı. Ama güzel durmuyor ya. E bu kadar mı elmas toplamışız ya? Şaka mı yapıyorsun? Şimdi al kızım sen bunları. Şimdi gidip tekrar elmas toplayacağız. Ama çok güzel oluyor. Arkadaşlar. Ya bir dur bir dayı. Karşınızda elmas yeri. Tabii daha yapıyorum. Evet, daha bakalım arkadaşlar nerelerde var. Biz çoğu yere atlayarak geçtik. O yüzden bakacağım şimdi. Bayağı az elmas toplamışız ama daha çok var yani dünyada. Yo, ben yanlış falan bilmiyorum. Evet, gayet de var elmas. Allah. Buralara baktık herhalde. Ya. Buraya her yere baktık mı bilmiyorum. Şuraya baktık, buraya bakmadık. Burada vardır. Çünkü burası e, adını unuttum. Kazı yapıyorlar ya. Arkeoloji miydi? Arkeoloji herhalde. Arkeoloji bilimi. O tarz. Hı. Öyle bir yerde mi işte? Nasıl, nasıl tahmin ettim? İlla ki var. Şey, e, şunlar sayılır mı? Şu yüzük, yüzüğü alıyorum ha. Hakkını helal et hoca.
Hakkını helal et bacı kardeş. <laughs> Aa, hediye paketi yaptık. Aa, bozuldu ha, tamam. Heh, tamam. Hmm, güzel. Onlar her yerde var. Bence onlara gerek yok. Şunlara bir bakalım. Hmm, bunlara da gerek yok. Evet. Şimdi buralarda parlıyor böyle bir şeyler. Burada bir elmas var. Acaba buranın şifresi ne şu anda? Şunu bir yana alayım. Hı. Dokunuyorum. Neye bağlı olabilir ki? Bir şeye bağlı bence bu kablo nereye gidiyor mesela? Bu ne? Bu ne? Burada bir şeyler parlıyor arkadaşlar. Bir şey mi yerleştireceğiz? Bence bir şey yerleştireceğiz. Bir şeyler yerleştirmemiz gerekiyor. <gasps> Üç yere tıklayınca oluyor. Uf, bu çok iyi. Tahmin ettim nasıl? Bir tane daha elmasımız oldu. Yaşasın. Şimdi buradan da çıkıyorum arkadaşlar. Üç parlayan yere tıkladığınızda oluyormuş. Mantığımı kullanarak ilerledim. Çok iyi. Gerçekten. Bakalım burada her yere gireceğim yani bundan sonra. Burada bitti herhalde. Her yere girdik. Otelde vardı sanki ve otele girmedik diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Girelim bir bakalım. Otelin her katını inceleyeceğim tek tek. İyi yerleştirdik yine de. Bunları da yerleştirip öyle bitiririm videoyu herhalde. Ya da bilmiyorum. Mesela burada bir elmas falan. Yok. Burada birinci katta yok. Ha, sıfırıncı katta yok. Birinci kata gidelim. Belim ağrıdı arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Hı, geldik. Bakalım elmas var mı? Merhaba. Ben bir tane elmas alabilirim. Bir tane değil ya. Bayağı bir elmas varsa fazladan falan var demiştim. Alıyorum hemen. Zümrüt gibi elmas da cidden elmas. Hakiki elmas. İkinci kata çıkalım. İkinci katta. <laughs> İkinci kata ee, tamam. Neyse. İkinci kata çıkıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Bence ikinci katta da elmas var, biliyor musunuz? Bu ne? Bunu da elmas diye koyamaz mıyız? Yok, koyamayız. Belki. Bilmiyorum. Burada hikaye yapmıştım ya. O yüzden böyle.
Bakalım başka elmas. Bakalım bakalım. Yok başka elmas. Şu aynalarda, tablolarda, lambalarda <laughs> herhangi bir şey var mı? Tamam yok. A, aha, aa, bu arada bu hileli modu. Belki bir şey yok, yapamayız. Neyse. Tamam, kapat. Üçüncü kata çıkalım bakalım son olarak. Üçüncü kata çıkıyoruz. Sonra da e, yerleştiririz belki. Ya da bir sonraki adaya falan geçeriz, bakarız. Hı. Burada bir sürü bavul var yani. Birinden birinde vardır. Neredesin? Şu küçük adamları tutan biri vardı. Ben onu birine emanet ettim. Kime emanet ettim? Size emanet ettim. Birinizden biri. Ya niye sahip çıkmıyorsunuz? Gerizekalı. <laughs> Tamam tamam. Dur, burada bir yerdedir. He, bir kaybetmiş olun. Bir kaybetmiş olun küçük adamlarımı. Heh. Çocuğum sana vermedim mi ben tut diye? Ee, yani boş yapıyorsun ya. Ay kitaplar falan. Ay yerim. Şunlara bakın. Ya merhaba. Belki suyun altında bir şey vardır. Bu ne? Bunlar ne? Yarısı bile don. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da yerleştiriyorum. Bakalım. Vay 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 vay. Arkadaşlar şunlara bakın ve hepsinin alımını gösterdim yani bir de. Bakabilirsiniz. İzlemediyseniz eğer. Şöyle bir de yüzüğümüz var. Alamadım. Hı. Aldım. Vay arkadaşlar. Karşınızda elmas evimiz. Tabii daha çeyreğini yapabildim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.